Herkese mutlu akşamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Akşamınız, geceniz de yine çok güzel geçer. Şimdi bu akşamki videomuzda sizin isminize özel bir açılım yapmak istiyorum. Yani kendi isminize odaklanmanızı isteyeceğim bu kez. İsim soyisim şeklinde de niyet edebilirsiniz. Ve seçeceğim harf kartlarından en az bir tane isminizden çıkarsa ve açacağım açılımda da durumunuz size uyarsa dikkate alabileceksiniz arkadaşlar. Bu açılımlar kişiye özel olmadığı için belirli enerjileri elemek için bu harf kartlarından yararlanıyoruz. Bazen direkt isimler çıkıyor ve durum da uyuyor. Hatta gelecek ihtimallerine de yüzde yüz uyumlanan arkadaşlarım oluyor. Yorumlarda görüyorsunuz sizler de, ben de görüyorum. Bu yüzden önyargılı olmamanız gerekiyor. Ama eğer isminiz çıktıysa ya da isminizden harfler çıktıysa ama durum size uymazsa alıp kabul etmeyin. Bu size uymamış demektir. Herkesle yüzde yüz uyumlanacağım diye bir şey yok tabii ki. Bu çok imkansız olur. Lütfen uyan durumları dikkate alın. Aklınızdaki kişiye niyet etmenizi isteyeceğim ve onunla on günlük sürece bakacağız. Sen ve o. on gün içinde bu kişiyle neleri yaşama ihtimaliniz var? Bu kişi sizin ex partnerinizde, platonik aşkınızda, ilişkide olduğunuz kişi ya da flörtünüzde olabilir. Belki de ex flörtünüz olacaktır. Ama en yüksek ihtimalleri, olasılıkları size aktardığım zaman zaten siz size uyan durumları dikkate alabileceksiniz. O yüzden sadece ex partner, sadece flört ya da sevgiliniz gibi ya da platonik aşkınız gibi ayırmak istemedim bu kez. Uyan durumları dikkate alın. Şimdi içinizden kendi isminizi üç kez geçirin bakalım. İsim soyisim şeklinde de olabilir. Bakalım öncelikle harfler çıkacak mı isminizden? Belki direkt isminiz çıkacak. Belki yüzde doksan uyumlanacaksınız. Ben de yorumlarda göreceğim. İsminizde hangi harfler varmış? Kimlerin uyumlanma ihtimali daha yüksekmiş? İsminizde veya soy isminizde I harfi varsa M, F harfi, P harfi, S harfi, N harfi, Y, yumuşak G, İ harfi kaç tane oldu? dokuz ve O harfi.
Bir tane daha mı seçsem dedim de seçtim. U harfi. Enteresan harfler çıktı yine. Bayağı da aslında harf seçmiş oldum. E, belki direkt isminiz çıkmıştır ama bu harflerden hiçbir şekilde e, bir harf çıkmadıysa isminizde, soy isminizde demek ki sizin bu açılımdan alacağınız bir cevap yok. Çünkü bu şekilde niyet ediyoruz. İsminizde veya soy isminizde O, S, P, U, M, I, yumuşak G, Y, N, I, F harflerinden en az bir tanesi varsa ihtimaliniz oluyor. Veya e, direkt soy isminizde çıkmış olabilir, direkt isminizde çıkmış olabilir. Ben ihtimallere bir bakayım. Hangi isimlerin e, uyma olasılığı var? Şimdi mesela erkek arkadaşlarım için direkt O S M gözüme çarptı. Osman olabilir isminiz. Ya da sevgili kadın arkadaşlarım, isminiz Semra olabilir. Sevtap olabilir. Ya da Y M U çıkmış. Yağmur olabilir. Bakın hatta yumuşak G de çıkmış. E, İsmail olabilir. İ S M harfi. Başka? İpek olabilir isminiz. Ufuk olabilir. Ilgın olabilir. Fatih olabilir. Semra'yı söylemiş miydim bilemedim. Sevtap. Serpil. İ harfi de çıkmış gibi gibi. Funda olabilir isminiz. F, U, N harfi çıkmış. Fulya olabilir. F, U ve Y harfi çıkmış. Yani e, bazen direkt böyle bazı isimler e, anımsayabiliyoruz. Belki bu isimlerdendir e, isminiz ve direkt uyumlanacaksınızdır. Bunu yorumlarda göreceğiz arkadaşlar. Siz şöyle bir süre daha bakın. Sonrasında anın enerjisiyle bir açılım oluşturacağım. Evet. En doğru enerjilere niyet ediyorum. on günlük sürece niyet ediyoruz. Sizlerden de bana enerjinizi göndermenizi istiyorum. Bu arada bu videoyu ne zaman izlerseniz izleyin. Benim yayınlama tarihim önemli değil. Siz üç ay sonra izleyebilirsiniz, bir yıl sonra. Hiç önemli değil. Belki ertesi gün, belki hemen izleyeceksiniz. Siz o anki zaman dilimini dikkate alın. O andan itibaren on günlük süreç gibi düşünün arkadaşlar. Ben buna niyet ediyorum. Şimdi öncelikle e, sizin bu kişiye olan hislerinize, duygularınıza bakalım.
Onun sizle alakalı his ve duyguları nedir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle bu kişiyle ilgili sizin his ve duygularınıza baktığım zaman direkt kupa ikilisini yansıtan bir kart çıkmış. E, kupa ikilisi aslında e, onu ruh eşi gibi görüyor olabilirsiniz. Onunla e, bir ilişki kurmayı hayal ediyor olabilirsiniz platonik aşkınızsa ya da ilişki içerisindesinizdir. Tamamlanmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Fakat siz böyle hissederken karşı tarafa baktığım zaman ise karşı tarafta duygu kartı çıkmamış. Şimdi kupalar duyguları simgeler. Sevgiyi, nefreti, aşkı, hoşlantıyı, çekimi. Ama burada keşiş kartıyla imparator kartı çıkmış. Karşı tarafın, özellikle erkek olan taraf karşı tarafsa biraz e, içine yöneldiği bu sıralar ve duygularını ifade etmekte zorlandığı bir e, zaman diliminde olabilir bu kişi. Böyle bir durumu çıkmış, böyle bir ruh hali içerisinde. Duygularını çok gösterebilen bir karakter değil arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak da siz işte ben onu e, ruh eşim gibi görüyorum ama o beni e, o beni nasıl görüyor? Ben onun umrunda mıyım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu kişi ilişkide olduğunuz ya da flört ettiğiniz kişi ise bile şu sıralar onunla ilgili böyle hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, şu an tam olarak duyguları çıkmadı. Yine ek kartlarda anlayacağız bunu ama e, şu an için siz sanki daha çok onu düşünüyorsunuz, onu seviyorsunuz, merak ediyorsunuz gibi bir enerji çıktı. Bakalım diğer kartlar ne söyleyecek? Ee, geçmiş enerjisi, enerjinize bakalım. Geçmişte bu kişiyle neler yaşadınız? Yakın geçmişe niyet ediyoruz. Kalp kırıklığı. Şöyle yapacağım. Şimdi geçmiş enerjisine baktığım zaman arkadaşlar kılıç üçlüsünü temsil eden bir kart çıkmış. Ama güneş ve ahenk kartı da çıkmış. Ahenk kartı aslında buradaki e, aşıklar kartını simgeliyor. Aranızda e, güzel bir çekim varken, belki ilişki içerisindeyken, belki tam bu yönde ilerleyecekken e, aranıza üçüncü bir kişi girmiş olabilir. Ya da taraflardan biri birisinin e, duygularını incitmiş olabilir arkadaşlar. Aranızda bir kalp kırıklığı, dış çevrenin olumsuz etkisi olmuş olabilir. Bu ilişki tam başlamak üzereyken bitmiş olabilir ya da e, belki başlamıştı, e, yine birisinin etkisi yüzünden aranız bozulmuş olabilir. Böyle bir enerji çıktı. Siz uyan durumları dikkate alın. E, ama aslında karşılıklı olarak birbirinize karşı ilginiz, çekiminiz, sevginiz varmış gibi bir enerji çıktı.
Fakat e, bozulmuş dış çevrenin olumsuz etkisinden. Bu aynı zamanda da erkek olan karakterin, e, belki sevgili erkek arkadaşlarım bu sizi gösteriyorsa sizin e, biraz e, mesafeli olmanızdan kaynaklanmış olabilir şu anki durum. Ayrıldıysanız e, şu anki yaşadığınız ayrılık sizden kaynaklı olabilir. Yani erkek olan taraftan kaynaklı olabilir. İşte duygularını göstermemiştir e, ve kadın olan tarafta ondan ilgi beklemiştir gibi. İstediğiniz şekilde olmamış gibi görünüyor bir şeyler ama daha çok kadın arkadaşlarımla uyumlandık tabii ki yine. Çünkü bu sizi temsil ediyor bu kısım, bu kısım onu simgeliyor. Bu arada şu sıralar onun kendini içine kapattığı bir dönem olabilir. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Ee, duygusal bir birliktelik yaşamak da istemiyorum. Biraz kendi başıma zaman geçirmek istiyorum dediği bir zaman diliminde olabilir. Şöyle yapacağım. Şimdi iki tarafta şu anki durumunuzda beklemeyi seçiyorsunuz. Siz beklemekten sıkılmışsınız. Artık ben ne zaman istediğim şeye kavuşacağım diyorsunuz. Belki bu e, ilişki içindeyseniz ve aranız bozulduysa, şimdi bir kalp kırıklığı çıktı ya, belki siz buna niyet ettiniz. Aranız bozulduysa yeniden bizim için güneş doğsun, bir şeyler yeniden yeşersin. Umduğum gibi e, yeniden e, mutlu günlerimize geri dönelim gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama o da aslında size karşı e, beğenisi, çekimi, duyguları, arzuları varken o da beklemeyi seçiyor. Duygularımı aktarmak istiyorum ama aktaramıyorum. Şu an beklemeyi seçiyorum dediği bir zaman diliminde olabilir. Bakın burada iki yıldızlar kartının oturarak beklediğini görebilirsiniz. Bir şeylerin oluşmasını bekliyor ya da tam olarak e, duygularını dökmek için doğru zamanı da bekliyor olabilir. Eğer bu kişi e, sevgili e, platonik olarak hoşlanan arkadaşlarım için söylüyorum. Platonik aşkınızsa yine aynı şekilde onun duygularını fark etmiş, sonrasında onun geri çekilmesiyle kırılmış olabilirsiniz. Tam başlayacak gibiydik, tam bana duyguları var gibiydi, neden böyle oldu diye düşünüyor olabilirsiniz. Ve beklemekten birazcık yorulmayı da simgeler bu para yedilisi. Para yedilisini simgeliyor arkadaşlar. Bizim için güneş doğacak mı? Bir başlangıç olacak mı? Siz bu ruh halindeyken o da ben doğru zamanı bekliyorum diyor olabilir. Birazcık da içine yönelmiş bir zaman diliminde olduğu için işler biraz zorlaşıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden size uyan durumlara dikkat alın diye o yüzden söylüyorum. Birkaç kart daha açalım sizin için, onun için.
Şimdi sizin ruh halinizde aslında ben bekliyorum ama o bana umduğum gibi şu anda gelmiyor. Gelmeyecek mi? Beklediğime değmeyecek mi? Yoksa aramızda üçüncü bir kişi mi var? Bakın buradaki yılan simgesi bunu gösteriyor. Ben bekliyorum ama bize zarar veren insanlar mı var? Ben hani güvenli bir şekilde mi onu bekliyorum? Yoksa bu ilişki artık e, güvenilmez bir ilişki mi olur? Ya da güvenilmez bir ilişki mi diye düşünüyor olabilirsiniz ilişkide olan arkadaşlarım için. E, evet, yakınınızda size değil destek değil köstek olan insanlar olabilir. Onun tarafında da olan insanlar olabilir. Bunun etkisini de hissediyor olabilirsiniz. Belki aranızdaki kırgınlıklar bu yüzden de olmuş olabilir. Ama o diyor ki aslında ben seninle bir tamamlanma yaşamak istiyorum. Hayatımın merkezine, dünyamın tam merkezine seni almak istiyorum. Ama birazcık düşünüp beklemeye, duygularımı dökmek için zamana ihtiyacım var diyor. Ex partnerse de aynı şekilde aslında üzgün ve pişman ama beklemeyi seçiyor. Platonik aşkınıza niyet ettiyseniz doğru zamanı bekliyor. Ee, büyük bir aşkı var demiyorum arkadaşlar ama hiçbir şey hissetmiyor da diyemem. Çünkü dünyamın merkezine almak istiyorum aslında diyor. Yine flört durumundaysanız da belki ilişkiyi bir adım öteye götürme konusunda ketum davranıyor olabilir. Ama aslında o da size yanlış yaptığının farkında içten içe. Sizin hayaliniz e, ciddi bir ilişki olabilir. Evlenip yuva kurayım ya da güzel bir ilişkim olsun. Ahenk dolu, uyumlu, e, birlikte mutlu olabileceğim, birlikte eğlenebileceğim, güvenebileceğim bir ilişkim olsun derken o çok ikilem arasında kalmış. Ben bir yolu seçeceğim ama bakın araba kartı, hangi yola doğru gitmeliyim? Siyah mı beyaz mı? İki arada kaldım. Aslında ilişkiyi yönlendirebileceğimi biliyorum. İlişkiye başlamak istersem başlayacağımızı, belki barışacağımızı biliyorum. Ya da bir üst level'a geçeceğimizi biliyorum. Bir şeylerin benim elimde olduğunu, bu arabayı benim yönlendirdiğimi, benim sürdüğümü biliyorum. Bunun farkındayım ama hazır değilim, ama emin değilim diyor. Aslında bir an önce seçim yapması gerekiyor. Yoksa sizi de kaybedebilir. Çünkü siz de artık beklemekten yorulmak üzeresiniz. Sizin karşınıza da farklı fırsatlar çıkacak gibi de görünüyor. Onu da söyleyeyim. Ee, onun biraz ne yapması gerekiyor aslında? Hızlı hareket etmesi gerekiyor. Peki hızlı hareket edecek mi? on günlük süreç içerisinde neler yaşanacak? Buna niyet edelim. on günlük zaman dilimi içerisinde bir adımı olur mu? Ayrıysanız barışır mısınız?
Aşk kartı. Şimdi arkadaşlar on günlük zaman dilimi içerisinde ne olur diye baktığım zaman. Şimdi öncelikle bu kişiyle bir iletişim ihtimaliniz çok yüksek çıktı. Hatta aynı bina, aynı ortamda bu kişiyle karşılıklı bir konuşma yapacak olabilirsiniz. Fakat bu hemen birden aşka, sevgiye işte ya da bir level atlamaya dönüşmeyecek. Yani hemen birden işte barışacaksınız, sevgili olacaksınız ya da bir üst level'a geçeceksiniz diyemiyorum. E çünkü yeniden e, bu konuyu konuştuktan sonra, bu iletişimi gerçekleştirdikten sonra aranızda yine ikilemler ya da e, emin olamadığınız durumlar olacak gibi görünüyor. Özellikle onun tarafında yine ikilem durumu çıktı. Hani öyle mi olsun, böyle mi, öyle mi olur, böyle mi olur gibi e, ruh halleri sizin biraz dengenizi bozacak olabilir. Bir öyle yaklaşıp bir böyle yaklaşacak olabilir. Belki önce adım atacak, sonra geri çekilecek gibi. E, sonrasında ise siz biraz askıya alınmış, belki kandırılmış hissedecek olabilirsiniz. İşte e, bu kişi beni hep e, seviyorum diyor ama kandırıyor. İşte biz flört ediyoruz ama bir türlü bir üst level'a geçemiyoruz. İşte sevgili olamıyoruz. İlişkimize isim koyamıyoruz. Ya da bu kişi benden hoşlandığını belli ediyor. Bana adım atıyor. Aramızda yakınlaşma geçiyor ama sonrasında yine beni askıya alıyor gibi düşünecek olabilirsiniz. Açıkçası bir kalp kırıklığı işte yaşanacak olabilir. İşte bu kişi bana net gelmiyor ve gelmeyecek gibi bir karamsarlık durumu yaşayacak olabilirsiniz. Burada masum ve mahzun bir bekleyişiniz çıktı açıkçası ve onu izleme durumlarınız olacak. Bu iletişim şu şekilde olabilir on günlük süreç içerisinde. Bir yazar bir yazmaz, bir gelir bir gelmez, bir ilgili bir ilgisiz davranır şeklinde. Lütfen ilişkinize göre bu kısmı kabul edin. Ama sonrasında on günlük sürecin sonlarına doğru e, aranızda hiç beklemediğiniz bir e, şey gerçekleşecek diyor. Ve istediğiniz adım, özellikle bu kişi sevgili e, kadın arkadaşlarım ateş grubundansa, aslan, koç, yay burçlarındansa onun adımıyla Bu ilişki onun adımıyla bir üst level'a geçecek. Bu kupası aşk teklifidir. Bir hediye alma durumudur. Aynı zamanda bir sürprizden bahseder. Teklif, sürpriz, bir üst level atlama, ilişkiye başlama ya da ilişkiye başlamak için ilk adım atma durumlarıdır. Erkek olan tarafın adımıyla bu adım atılacak gibi görünüyor. on günlük süreç içerisinde siz onu beklerken masum masum, mahzun mahzun onu izlerken belki de işte hayatında biri mi var ya da beni seviyor mu sevmiyor mu gibi düşünürken, gece uykusuzlukları yaşarken bir de bakacaksınız ki teklifi gelmiş. Sevgili erkek arkadaşlarım, sizin için de şunu söyleyebilirim. Ee, sizin ona git, onun size gitgelli hareketleri sizin moralinizi bozacak olabilir ama hiç bozmasın diyor kartlar. Önce askıya alınmış gibi hissedecek olabilirsiniz ama sonra sizin bir adımınız, ilginiz her şeyi değiştirecek. Belki de ona aşk dolu bir mesajınız, belki bir hediyeniz, belki teklifiniz olumlu sonuçlanacak. Sizin teklifinizi kabul edecek ya da size tamam okey, benim de sana karşı hislerim vardı diyerek gelecek bu kişi. Yani platonik mi ex partner mi bilmiyorum. Siz o yüzden durumunuza göre kabul edin ama e, bu ilişkide on günlük zaman dilimini içinde, e, on günlük zaman diliminin sonlarına doğru daha doğrusu bir gelişme yaşanacak diyor olumlu anlamda. Diğer kartlara da soralım. Bu kişiyle ilgili bilmemiz gereken ne? Bu ilişkiyle ilgili almamız gereken mesaj ne diyelim? Sonrası ne yönde ilerler? Ne yönde ilerlersiniz? Nasıl olur? Nasıl gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar sonra nasıl ilerler bu ilişki diye baktığım zaman özellikle bu kişi platonikse evet bir ilişki ihtimali yüksek. İlişkiniz varsa bir üst level'a atlayacaksınız. Belki e, size e, sözlenmeyi teklif edecek gibi gibi. Aslında e, istediğiniz yönde ilerleyeceksiniz gibi görünüyor on günlük zaman dilimi içerisinde. Sonrasında ne olur diye baktığım zaman şimdi aranızda e, çok uyumlu bir birliktelik olacak aslında. Bakın cinsellik ve sevgi kartları çıktı. Uyum içerisinde mutlu bir şekilde devam edeceksiniz ilişkiye. Fakat kartların bize söylediği aslında uyardığı durumlar da var. Bazen e, aranızda böyle dengesiz hareketler yaşanacak olabilir. İşte onun dengesiz bir e, hareketini siz egonuz yüzünden e, Fazla ezecek olabilirsiniz. İşte sen bana bunu yaptın ama ben bunu hak etmiyorum gibi. Eğer kartlar diyor ki bu ilişki için mücadele edersen, elinden geleni yaparsan bu sıkıntı, bu acı mutluluğa dönüşecek. Ama sen öncelikle bunun için cehennemin kapılarını aralamak yerine elinden geleni yap. E, çok egoistçe yaklaşma. Ona bazı konularda merhamet et, bazı konularda sevgini göster. Sevginin gücü, zaten aranızda bir tutku olacak, yakınlık olacak. Sevginin gücü her şeyi yener ama bunu başarmak istiyorsan, mutlu bir birliktelik yaşamak istiyorsan, acıyı sevince dönüştürmek istiyorsan bir takım sıkıntıların elbette olacaktır diyor kartlar. Şimdi bir de benim oluşturduğum kartlarıma soralım. Şu anki durumla ilgili bir de bize mesaj versin. Şu anda bilmeniz gereken bu kişiyle ilgili ne? Şu an size ne söylemek isterdi ya da onunla ilgili neyi bilmelisiniz? Sensiz mutlu değil, bekle. Ex partnerler için bu durum çıktı. Bazı konularda pişman, bekle. Bir konuda kalbini kırmış, özür dileyecek cesareti yok ama bekle, adımını atacak zaten. Seni düşünüyor şu anda. Özlüyor. İletişime geçecek. Senden çok hoşlanıyor. İki tane daha seçmek istedim. Kafası karışık. Hepsini yorumlayacağım arkadaşlar. Senden de adım bekliyor. Şimdi, şimdi bu kartları durumunuza göre kabul edin. Ex partnerler için e, uyumlandıysak, siz ex partnerinize niyet ettiyseniz o şu anda e, düşünüyor, kafası karışık ama aynı zamanda da aranızda bir sıkıntı geçtiyse kalbini kırdığının farkında ve pişman aslında. Sensiz de mutlu değil, sana gelecek, bekle. Şu an kafası karışık ve düşünüyor ama özlediği için iletişime geçecek, bekle diyor. Eğer bu kişi platonik aşkınızsa da onun da sizden hoşlandığını ama beklemeniz gerektiğini söylüyor bu kart. Şu an belki de senden adım bekliyor. Belki küçük bir ışık yakmalısın ona ama adım atacak olan kişi o zaten diyor arkadaşlar. İlişki içerisindeyseniz ve aranızda bir takım sıkıntılar olduysa, çünkü burada bakın kalp kırıklığı çıkmıştı. Belki ilişki içerisindesiniz, sizin kalbinizi çok kırdı. Bunun farkında, pişman. Bundan dolayı pişman ve bunu sana belli edecek. Bir konuda kalbini kırmış, özür dileyecek cesareti yok ama iletişime geçecek ve özür dileyecek. Şu anda biraz kendi içine kapanmış demiştim ya.
E, bu yüzden de kafası karışık şu anda bekliyor ama iletişime geçecek diyor arkadaşlar. Tüm kartlarda aslında birbirini yansıttı. Siz size uyan durumlara dikkate alacaksınız. Sonuçta kişiye özel bir açılım değil bu açılım. Ama olumsuz bir durum çıkmadı. on günlük süreç içerisinde aşk teklifi, adım, e, evlilik teklifi bile olabilir arkadaşlar bu kart, kupası. Umarım böyle olsun. Umarım uyumlanmışızdır. on gün sonra mutlaka yorumlarda bekliyor olacağım. Kimler uyumlandı? Bu videoyu unutmayıp altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımda görüşene dek tabii ki kişiye özel açılımlar çok daha net çıkar. Size özel, size niyet ediyoruz sonuçta. O yüzden çok daha net çıkıyor. Dilediğiniz zaman bana alt kısma, açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Lütfen sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.